Hukukumuzu, düşünce ve ifade hürriyetini kimler çarpıtırsa çarpıtsın, hiç cephemiz düşmeyecek, surda gedik açılamayacaktır. Bunun güvencesi Türk milletinin tarihi kucaklaşması ve birbirine bağlılığıdır. Her partinin Türkiye önceliğine alınması, yabancı başkentlerden gözüne ve kumandası altına girmek isteyen için ortam yoklamasından geri dönmesi herkesin çıkarınadır. Burada her zaman olduğu gibi çağrımı tekrarlıyorum. Gün birleşme günüdür. Gün dayanışma günüdür. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak her şey Türkiye içindir diyoruz. Bu topraklara vatanım diyen herkes, bu insanlara milletim diyen herkes, bu bayrak benim, bu ülke benim diyen herkes, biliniz ki herkes eşittir Türkiye'dir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken alayınızı saygı ve sevgilerimle selamlıyor, çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim.
Sayın Genel Başkanım, konuşmalarınızdan dolayı zatı hallerinize teşekkür ediyoruz. Herhangi bir